Beraber bu mücadeleyi, insan hakları mücadelesini beraber yürütüyoruz. Bizler İnsan Hakları Derneği bütün bu kurumların bir bileşeni, bir yoldaşı olarak mücadele ettik. Önem verdiğimiz şey bu toplumsal muhalefetin bir parçası olarak bu mücadeledeki yerimizin, bulunduğumuz konumunun farkına vararak otuz beş yılı geçirdik. İyi ki İ H D'liyiz, iyi ki İnsan Hakları Derneği ile yollarımız kesişmiş, kesişmiş. Hani insanın evi gibisi yok derler ya. Bir gün birisi söylediğinde bize eviniz neresi derdiğinde annemizin, babamızın, kardeşimizin değil İ H D diyoruz. Çünkü bu bir okuldur ve ben bir kardeşiniz olarak, bu okulun bir öğrencisi olmaya gayret eden birisi olarak iyi ki İ H D'liyim, iyi ki sizlerle beraberiz. Hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün yine bizi yalnız bırakmadınız. Yine İ H D'yi yalnız bırakmadınız. Sağ olun, var olun hepinize.